Merhaba, bugün sizinle yaptığım duyusal oyunu paylaşmak istiyordum. Bu çocukların ince motor becerilerinin gelişimini destekler ve en başta dokunma duyusunu geliştiren bir oyun. Pirinç çok ufak olduğu için isterlerse tane tane alabilirler veya avuçlarıyla alabilirler. İsterlerse de kaşık bardakla alıp el göz koordinasyonunu destekleyebiliyor. Bunu normal beyaz pirinçle de yapabilirsiniz boyamadan ama görme duyusunu da aktive etmek istiyorsanız renklendirmeniz çok önemli. Farklı renkleri görmeli bebek. Renkli pirinç yapmak için bir bardak pirinç, yarım bardak su, bir de gıda boyası lazım. Bir bardak pirincinizi poşetin içine koyduktan sonra yarım bardak suyunuza gıda boyasını koyuyorsunuz. Benim kullandığım markanın pigmentasyonu çok düşük. Onun için çok koymak, çok kullanmak zorundaydım. Bundan sonra bardaktaki suyu pirincinize koyuyorsunuz ve her pirinç tanesini kapladığına dikkat etmeniz lazım. Onun için iyicene karıştırdım ben. Sonra herhangi bir kaba peçete veya yağlı kağıt serip üstüne gıdayı suyuyla birlikte, içindeki suyla birlikte döküyoruz. Ben daha dar bir kap kullanmak istiyorum. Normalde kuruması daha uzun sürüyor ama o kalan rengi iyicene çekiyor. Dediğim gibi benim gıda boyam çok, çok pigmentasyonu yüksek değildi. Sonra aynı işlemi bir başka bir pirinçle yapıyorum. Yine bir bardak pirinç, yarım bardak su ve farklı bir renk. Bu sefer kırmızıyı yapmak istedim. Ve ben bunu üç renk yapmak istedim. Mavi, kırmızı ve sarı. Aslında bunu istediğiniz renkle yapabilirsiniz. Gökkuşağı renkleri de çok güzel oluyor. Ben daha dar kaplar kullandığım için benimki tam bir gün sürdü kurumak. Ee, yaptığım öğlen sonraki gün öğlen kurumuştu. Burada görünüyor kuruduğunu. Hepsini bir kaba yan yan koydum. Yanında da birkaç oyuncak bırakıp bebeğimin kendisini keşfetmesine izin verdim. Görme ve dokunma duyusundan bahsetmiştim önceden. Daha büyük çocuklar için koku duyusunu da aktive edebilirsiniz. Kokusu nasıl, kokusu neye benziyor, sevdin mi kokusunu gibi farklı sorularla koku alma duyusu teşvik edilebilir. Ben bebeğimin ağzına almasına da izin verdim. Tabii ufak bir kısmını. Zaten kendisi sevmeyip çıkardı. Böylece tat alma duyusunu da geliştirdi ve bunu sevmediğini fark etti. Bir daha da zaten ağzına almadı, oyun oynamaya başladı. Bu aktiviteyi daha önce denemediyseniz kesinlikle tavsiye ediyorum. Biz ilk defa denedik ve çok çok beğendi oğlum. Onun için tekrar tekrar yapacağım. Dökülen pirinçleri zaten toplayıp geri kutunun içine koydum ve kutuyu farklı bir yere bıraktım. Ara sıra çıkarıp oynamasını sağlayacağım. Bunu en fazla galiba üç dört defa oynatıp döküp tekrar yeni pirinçle yaparım. Çünkü birazcık bakteri kapma ihtimali var. Hani eliyle şey yapıyor, yere atıyor. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.